Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer. Doğru Astroloji Billur TV'de. Merhabalar, hoş geldiniz Billur TV Astroloji'ye. Kim var? Tabii ki Oğuzhan Ceyhan var. Bugün Temmuz ayını konuşacağız. İlginç yine müthiş tabirler, müthiş kelimeler var. Bana diyor ki sen şunu sor, ben şöyle anlatayım. Dedim ki ben onları bilmiyorum ki sormayayım.
<laughs>
En iyisi sen bana Temmuz'u baştan anlat. Bu arada başlamadan önce çok teşekkür etmek istiyorum. Oğuzhan geçen gün arabasını tamir etmeye götürmüş. Sanayi sitesindeki tamirciler bizim programlarımızı seyrediyorlarmış ve Oğuzhan'ı görünce tanımışlar.
Evet, evet, evet.
Biz Billur Kalkavan'ı seyrediyoruz demişler.
Sağ olsunlar.
Çok hoşuma gitti. Allah razı olsun ya. Seyreden herkesten milyonları geçtik bu arada.
Ya sağ olsunlar. Tabii tabii.
Müthiş seyrediliyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Çok çok iyi gidiyor. Hele ki astroloji müthiş gidiyor. Biz de tabii canla başla sizler için daha ilginç gelecek, daha enteresan konuları olan programlar çekiyoruz. Farkındaysanız da Oğuzhan başka astrologlara benzemez. Burada çok ilginç konuları işliyoruz. Çok değişik bilgiler veriyoruz. Oğuzhan'cığım senin de ağzına sağlık valla.
Sağ ol, Bili, sağ ol. Farklı şeyler vererek farkındalık kazandırmaya çalışıyoruz.
Şimdi
Yani astroloji aslında basit burç yorumları değil. Hayatın aslında yol haritası. Bunu öğretmeye çalışıyoruz. Bili, Buğra benim en iyi öğrencilerimden biri, senin eşin. Ve o da pek çok şey biliyor. Öğrencilerimin çoğu pek çok şey biliyor. Hayat hakkında farkındalık kazandırmaya çalışıyoruz. Aslında astroloji hayatın yol haritası. Şimdi yaşadığının farkında mı birincisi? Yani bazı seyreden arkadaşlarımıza şunu sorayım. Bir gözlerinize dokunun bakayım. Bir burnunuza dokunun. Bir ayaklarınıza dokunun. Bir ellerinize dokunun. Varsınız ve yaşıyorsunuz. İlk önce bunun farkına varalım. Yani kolektif bilinç içinde uyuyan robotlara benzemeye başladık. Ye, iç, üre, ye, iç, üre, tüket, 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 ye, iç, üre.
evet ya.
Yani bu noktaya getirdi kapitalizm bize. Kapitalizm insanı uyutuyor. Çeşitli şekillerde uyutuyor. Çeşitli formlarla uyutuyor. Yani buna tüm izimler bir yere kadar uyutur insana. Hep belli güç odakları vardır ama uykuda olmadığını, doğanın biraz farkına bak. Temmuz ayı gelmiş, işte yaz gelmiş. Çık sokağa, arıcıklara bak. Çık sokağa bir kediye su ver. Çık sokağa köpeklerle git oyun oyna. Yani insan olduğunu fark et, yaşadığını fark et. Amacın sürekli para kazanmak veya işte ucuz değerler sonucunda birilerine kölelik etmek değil. Bak Bili, eskiden çocuklarına, kız çocuklarına vicdan ismini takan insanlar vardı, biliyor musun? Vicdan, vicdan. Değerleri vardı. Şimdi etrafa bak, vicdan ismini takan kimse yok. Çünkü vicdanı unuttuk biz, değerleri unuttuk, insanlığı unuttuk. Ama biz sırf Türk insanı olarak değil, dünyanın 3'te 2'si. Ben doğudaki bazı ülkeler, doğu dediğim uzak doğudaki bazı ülkelerdeki bir kısım farkındalık kazanmış insanlara, Afrika'nın belli bölgelerindeki insanlardan bahsetmiyorum. Kapitalizm, ye, iç, tüket diye nitelendirilen sistemin, şeytan diyorum ben buna, insanları baskı altına almasıyla beraber ortaya çıkmış olan Çürümüş değerlerden bahsediyorum. Yani işte sosyal medyalar var, Twitter'lar var, Instagram'lar var. Ben de bakıyorum, seyrediyorum, şudur budur. Astrolog arkadaşlara da şunu rica ediyorum ya. Biraz daha okuyun arkadaşlar. Biraz daha geliştirin. Yani Türkiye'deki astrolog arkadaşlarım, Twitter'la burç yorumları yapan arkadaşlar. Yani biraz daha bu işin altında, yani İkizler Burcu'nda başına ne gelecek şeklinde oraya almışsın 50 bin insana, o 50 bin insandan nemalanmaya çalışma. İkizler Burcu'nun gerçekten gökyüzündeki göksel ikizi temsil ettiğini biraz bir bilgi ver, farkındalık ver insanlara. Yani bizim asıl amacımız farkındalık. Yani biz artık o kadın programlarındaki astroloji günlerini aşmalıyız. Bunu yapıyoruz artık Billur TV'de.
<laughs> Sen zaten hep onu yapıyordun canım.
Yani ya ben hep onu yapıyordum.
Hiçbir zaman öyle değildin.
Çoğunlukla çıkmadım. 2-3 kez çıktım. Çok sevdiğim, değer verdiğim bazı arkadaşlarımın ricası yüzünden. Orada da anlattığım siyasi astrolojiydi, politik astrolojiydi, farkındalık da bir yere kadar anlatabiliyorsun. Yani orada balık burcunu ne bekliyor? Ya arkadaş, balık burcunu ne beklemiyor? Balık burcu nasıl davranırsa hayatını daha iyi noktaya getirebilir. Çünkü balık burcu nasıl davranacağını bilmiyor birincisi. İkizler burcu nasıl davranacağını bilmiyor. Şimdi biz bugün çok ilginç konulardan bahsedeceğiz. Pek çok Türkiye'deki astrolog arkadaşın dahi bilmediği, benim özel yetiştirdiğim bir kısım öğrencilerimin bildiği. Yani özel yetiştirdiğim öğrenciler haricinde benim de böyle seminerlerde falan çok fazla konuşmadım. Eski Mısır, Sirius, Soltis, Isis, Osiris, Horus, bunlardan filan bahsedeceğiz.
S ile bitmeyen hiçbir kelime yok mu?
Mısır Kopticesinde S çok önemli bir kelime.
<laughs> Hepsi S ile bitiyor.
<coughs> Koptice'de Soltis.
Soltis de neymiş ya?
Bak şimdi Soltis neymiş?
Dur dur, şimdi oradan öyle hemen ortadan atlamayalım işin içine. Sen bize şimdi Temmuz güzel bir ay.
2 Temmuz.
Ay ben Temmuz'u çok severim.
Temmuz güzel bir ay.
Temmuz'un İstanbul'u da güzeldir, güneyi de güzeldir, Amerika'sı da güzeldir.
Temmuz, tabii Temmuz, Tammuz.
Yani bir güney yarım küreyi diyemeyeceğim. O da kışın ortasına denk geliyor Temmuz orada ama Temmuz'u çok severim.
Aslında Tammuz.
Tam muz mu?
Bir Tammuz.
Muzların tam olgunlaştığı zaman mı oluyor?
<laughs> Mitolojik Tammuz.
<laughs> Çok severim Temmuz ayını.
Yazın aslında öncüsü. Yani yazın geldiğini bize temsil eden güneşin 16 Temmuz'da işte o yeni ay döngüsüne giriyor 15-16 Temmuz'da Yengeç Burcu'ndaki yeni ay ile beraber artık yaz geldi dediğimiz, yani havaların ısındığını, kuzey yarımkürede, güney yarımkürede de havaların ılıklaştığını, ılıktan soğuğa doğru geçtiğini gösteren ay bizim için. Ve Temmuz ayı ile beraber biz kuzeyliler her zaman için şu noktada bakıyoruz. Temmuz geldi, yaz dönemi, tatil dönemi, seyahatler, yaz aşkları, ıvır zıvır. 25 Temmuz'a kadar aslında gökyüzü güzel. 25 Temmuz'dan itibaren retro Venüs var. Venüs retrograde yapacak ve çok önemli bir pozisyonda.
Onu bundan sonraki videoda anlatacağız. Çünkü gökyüzündeki ana dişi prensiplerden birinin retrograde yapıp dünyaya hızla yaklaştığı bir dönemden bahsediyoruz. Bu da çok önemli bir dönem. Temmuz'un 25'inden sonra başlayacak. Ağustos'tan yaklaşık 10 Eylül'e kadar olan dönemde Venüs, Aslan ve Başak burçları üzerinde çok güçlü bir retrograde harekette bulunacak. Bunu bir sonraki videoda konuşacağız. Ama şimdi Temmuz ayında ne var? 2 Temmuz'da çok güçlü bir Oğlak Burcu'nda oluşacak olan Dolunay var. Mars Yengeç Burcu'nda çok güçlü bir şekilde, ki Temmuz ayını temsil eden Yengeç Burcu'nda aktif bir şekilde hareket ediyor. Bu yazın biraz daha serin geçeceğini gösterir. Yaz böyle deli sıcaklarla geçmeyecek ama Temmuz'un ilk haftasından itibaren belli bölgeler ciddi ısınmaya başlayacak. O ciddi ısınmaların arkasından ciddi yağışlar geçecek. Yani böyle deli sıcak, feci sıcak bir yaz geçirmeyeceğiz.
Ha öyle, aman iyi korkuttular bizi hep çünkü çok sıcak geçecekmiş bu yaz filan diye.
Geçen yılki gibi. Tabii şu an gördüğümüz kadarıyla etrafta zaten böyle bir sıcak göremiyoruz. Ama belli tabii ki, yani belli güney bölgelerde, belli noktalarda o sıcaklık gene hissedilecektir. Ama feci, yıkıcı, yok edici bir yaz beklemiyorum ben. En azından eldeki göstergeler bunu gösteriyor. 2 Temmuz'da kuvvetli bir dolunay etkisini yaşayacağız. Baktığımızda baskın olarak 16 Temmuz'da güçlü bir 23 derece yeni ay etkisini yaşayacağız. Ama ben Temmuz ayını standart Batı astrolojisinin dışında farklı bir noktayla her zaman yorumlarım. Çünkü Temmuz ayı aslında Mısır soltistidir.
Ne demek o?
Mısır soltisti, soltist. Yani Sirius haftası dediğimiz haftadır. Şimdi Sirius haftası ne demek? İlk önce Sirius ne demek? Aslında eski Mısırlılar biliyorsun bu piramitleri yapanlar, Sphinx, işte <coughs> mumyalar, biraz olsun çeşitli filmlerden, dizilerden, belgesellerden seyircilerimiz eski Mısır kültürüyle ilgili bilgilere sahipler. Eski Mısır aslında Sümer astrolojisi ve Mısır astrolojisi dediğimiz iki köktür dünyada gökbilimin insanlık içinde yorumlanması.
Muhakkak.
Bizim batı sınıfı astrologlar çoğunlukla Sümer ve Sümer'den sonra gelen işte İrani, Hindi veya Batı astrolojisi dediğimiz yoldan giderler. Ama eski Mısır'dan gelen de bir eski Mısır, işte Mısır'la beraber başlamış olan bir Grek ekolü dediğimiz astrolojiye de inanılmaz faydalar sağlayan bilgilere sahiptir. Ama tabii ki bu bilgilerin çoğu çok fazla çalışmak, araştırmak ve geliştirmekle alakalı. Solstice dediğimiz bir döngü vardır. Gökyüzünde Sirius yıldızının 13 derece Yengeç burcunda olan Sirius yıldızıyla Güneş'in kavuştuğu güne Solstice günü denir. Eski Mısırlılar buna Isis günü olarak nitelendirir. Nil Nehri'nin taştığı ve bereketlendiği, yani toprağın bereketlendiği bereket tanrıçasıdır.
İsis bereket tanrıçası mıydı? Ha.
Isis, Osiris, Horus de Isis aslında Sümer'in de İştar'ıyla beraber çok ciddi bir bereket tanrıçasına ve kadın ana sembolünü gösterir. Yani analık sembolü de vardır Isis'in içinde tabii ki.
Ha.
Böyle bir soltist dönemi yaşayacağız. Şimdi soltist dönemi için eski Koptiler, yani Mısır lisanı Kopti, hieroglif ve Koptiler şunu söylerler. Soltist anında insanların bir yıllık kaderinin çizildiğine inanırlar. Bakın, soltist anı.
Vay.
Bundan dolayı aslında gündür.
Bir an mı o, bir gün mü?
Ama güneş ile güçlü bir şekilde Sirius'un kavuştuğu ak yıldız, çünkü büyük central yıldız, merkez yıldız deriz biz Sirius'a. İkisinin kavuştuğu gün insanların bir yıllık kaderinin çizildiği an olarak nitelendirirler herkes için.
Herkesin.
O gökyüzündeki kavuşum bir insanın doğum haritasında diğer gezegenlerle nasıl konfigüre olursa o yıl öyle geçer şeklinde bakarlar.
Vay. Bu sene ne zaman Soltist, hep aynı tarih mi?
Çok büyük bir gündür. Hayır. Miladi takvimle gökyüzü takvimi arasındaki farklardan dolayı 4 Temmuz'da 7 Temmuz arasına düşer.
Ha.
Bu yıl 6 Temmuz'dur.
Ama ne 4'ten aşağı ne 7'den yukarı çıkmıyor mu?
Yukarı olur. Ne 4'ten aşağı olur ne 7'den. Ama çoğunlukla ve çoğunlukla irregular olmayan yıllarda bunlar çoğunlukla 4 veya 5 Temmuz'a gelir. Bu yıl 6 Temmuz'a geliyor. 6 Temmuz'da Güneş tam 5 Temmuz akşamından itibaren 5 Temmuz 2015 pazardır.
Ben de bakıyorum sanki anlayacakmışım gibi.
Oradan 12.41'e doğru geliyor. 6 Temmuz'da 13.38, 6 Temmuz akşamından 7 Temmuz'a. Yani aslında bir derece off verdiğimize göre 6-7 Temmuz günleri insanların kadersel olarak çok ciddi etkilenebilecekleri bir formu ve değeri temsil eder.
Hadi ha.
Sana basit bir soru.
Vay.
Şimdi bak, eski Mısır kültürü, yani biraz belgesellerden biliriz. İşte Champollion'un yapmış olduğu, Nicolas Champollion'un yapmış olduğu araştırmalar vardır o eski Mısır bilimcilerin.